Hüseyin dur. Geç geç geç. Buradan geçebilirsiniz. Video çekiyor da. Giriyor değil mi şalvar?
Giriyor.
Maşallah.
Sıkıntı yok. Sağ olun.
Çok basitti yani o ama. İşte ilk yenmesi lazımdı. Yendi çok şükür. Biraz da sizin sayenizde. O da
Bozuk mu göstergeler? Göstergeler bozuk mu? Değil mi? Anahtarı yok ama. Anahtar yok. Gitmiyor mu? Gitmiyor mu araba? Anahtar yok ha?
her diyor kişi diyor kız çocuğu olması lazım. Kız çocuğu çok farklı diyor.
Birkan, el salla.
Anneannene el salla Birkan. Öpücük ver anneannene. Oh dayısına da versin. Öpücük. Oğlum dayına da öpücük ver. Dayına da öpücük ver oğlum. Birkan. Dayını öp bakayım. Öpücük ver dayına hadi. Görsün dayın. Oh tamam.